Sağ olun. Ben avatar yapıp geliyorum. Aybars biz de match yapalım. Tamam güzelim. Eee? Ne eee? Ne bakıyorsun? Çocuk gibi kavga attırma edeceğiz bir de. Bakma o zaman. Nasıl olmuşum? Çok güzel olmuşsun. Geldi bizim best ship. Selam. Çok güzel olmuşsunuz. Mirayim Aybars yanıma gelse sıkıntı olur mu? Tamam sıkıntı olmaz. Az kimsen Enes'in yanına geç. Ne hayır... Önüne baksana ya. Ecin senin ağzına sıçacağım beklesen. Hem beni ittirdiler görmedin. Mi bir de gelmiş bana önüne. Bak diyorsun 45 kromozomlu. Şempanze seni. Sen biraz daha dikkatli olsaydın üzerime bu şekilde düşmeyecektin. Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Sıkıldım gruba yeni birini ekliyorum. Siz de ne zaman sıkılsanız gruba yeni birini ekliyorsunuz. Hobi oldu artık. <laughs> Mert Kim Ben Abdurrezak gruba alındı. Sa gençler. As Face Reveal. Herx Kendini Ve son olarak ben Mert 17 yaşındayım. Bu ben. Düşme doyamadım. Bir ses Direkt evlenin uğraşmaya değmez. Sen de çok güzelsin güzelim. Evet girelim mi? Olur. Bana joinlenin. Ya senin ananı? Oh kim varmış burada not küçük hanım. Kurtar beni yoksa ikimiz de öleceğiz. Ee, öyle mi? Hadi yamal. Yo. Ya kız tavlamaya çalışıyoruz. Şurada bu duramk. Ben sana dedim otizmli eşek. Bir de bilmişlik taslıyor ya. Lan ben kaldım. Siz beraber mi kaçıyorsunuz? Evet, beni çok sevdiğin nok ok için peşimden ayrılmıyor. Ya sige peşimden gelen nokta sensin. Arkadaşlar ise dilerim dizi, buldum ama bir akaklama, yapmak zorundayım. Ben bu kadar yukarı vermeyim. Ragman ama karsla karzla gigink. Alamıyorum vi bayal gider dizi, bırakakakma, bana destek olur musunuz?